Hemen kürüme geçiyorum. Böyle öncelikle bir su hazırladım. Burada 5 litreye yakın su var arkadaşlar. Bu suyun içerisine karıştıracağım. Şurada şöyle vereceğim kür. Patates kabukları arkadaşlar. Patates kabuklarını öncelikle bir güzel kuruttum. Kuruttuktan sonra rondodan geçirdim. Böyle toz haline getirdim. Ve kür olarak da kullanacağız zepselerimize ve çiçeklerimize. Bu çok faydalı bir kür. Yapılışı da çok kolay. Her evde bulunan malzemeler, organik malzemeler arkadaşlar. Yine hava çok rüzgarlı ve uçup gidiyor. Her tarafım toz oldu. Şöyle karıştıracağım bir güzel. Bu karışımın içerisine sizler sirke, şeker, bu gibi takviye olarak da karıştırabilirsiniz. Ben yalnızca bugün patatesin nişastasından faydalanmak istiyorum. Dediğim gibi sizler isterseniz bu iki takviyeyi de kullanabilirsiniz. Bu şekil iyice erimesini sağlıyorum. Bu kürü hazırladığınız zaman nemlenmesin diye bir cam şişede saklarsanız iyi olacak. Onun dışında da herhangi bir püf noktası yoktur. Patatesleri kurutun, vereceğiniz zaman da böyle toz haline getirebilirsiniz. Ya da toz haline getirip bu şekil saklama yöntemiyle saklayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kür organik bir kür. Bunu 15-20 günde bir defa verirseniz böyle biberleriniz güzel bir şekilde sizlere geri dönüşüm sağlayacak. Ben bu sabah yaklaşık bir poşete yakın biber kopardım. Onun videosunu da çekecektim ama sabah kahvaltı hazırlıyordum. O yüzden yetişmedim. Çekemedim arkadaşlar. İnşallah bir dahaki sefere topladığım ürünleri de sizlerle paylaşırım. Bakın bolca ürün var. Şöyle alt kısmından göstereyim. Sabah toplamama rağmen yine bir sürü var. Karpuza vermeden geçtim, unuttum onu. Şöyle karpuzumuzun kök kısmını da bir göreyim. Dallarla karışmış şurada. Ona da verip geçiyorum. Hiçbir biberimi atlamadan hepsine veriyorum bu kürden. Çünkü çok yararlı bir kür. Hepsi bu kürden faydalansın istiyorum. Biz biberi çok seviyoruz. O yüzden biberlerime bolca bakım yapıyorum. Biber.